Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çobanın Doğadaki Sesi Baki abiyi ziyarete gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı zorlu hayat şartları. Yollar hep çamur. Arabamızın tekeri sara sara. Zorlu kış şartlarında Baki abinin yanına doğru gidiyoruz. Bayağı da güzel doğal manzarası var arkadaşlar. Şöyle karşıda bir tam vadinin ucunda dağ köyü var. Size yakınlaştırayım. Harika bir doğal manzarası var. Karşıda da böyle köylerin arası 5 kilometre 10 kilometre aralıklı köyler var. Burası Erzincan'ın Refahiye tarafı arkadaşlar. Her dağın başına bir köy kurulmuş ve manzarası da çok güzel. Hem Erzincan'a göre bu bölge arkadaşlar biraz daha soğuk. Bahar bu bölgeye biraz daha geç geliyor. Ama bir o kadar da yeşillik. Yani özellikle bahar mevsiminde böyle yazın buralar daha bir doğal manzarası güzel. Baki abi zaten çekiyor, orada da izlemişsinizdir. Şöyle aşağıda da arkadaşlar çok güzel dağ köyleri var. Yani benim hayalim de arkadaşlar ilerleyen zamanda böyle bir dağ köyünde kendime böyle bir yer almak, orada bir dağ evi yapmak, böyle hobi bahçesi, ufak tefek hani küçük baş olur, böyle kafa dağıtacak. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. İleride Baki abinin yanında görüşürüz.
Evet, canım. Hoş geldiniz zaten.
Arkadaşlar hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Senin aslanların efsane olmuş ya.
Ya bunlar fena var ya.
Arkadaşlar Baki abinin köyüne geldik. Şöyle gördüğünüz gibi tam dağın yamacında bir köy.
Arkadaşlar bakın dağda bulduğu köpek de bu.
Kendine geldi.
Kendine gelmiş bayağı bir.
Ya İlker kardeşime getirdim onu. Ya, Maraz'ın kızı değil mi? Ne oldu sana kızım? Lan ne getirdin senin başına? Hoş geldin Emo.
Hey ya, hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ olasın, teşekkürler. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi abi, yaramaz bir şey yok.
Ha?
Biz de hoş gördük.
Ha, şöyle.
Ama gerçekten Enik bayağı zayıflamış bir ilk kere. Kuyruğu şey olmasaydı inşallah Baki abi onu çok iyi bir şekilde tedavi eder arkadaşlar.
Ha.
Bu aynen.
Sıkıntı var burada. Ha.
Arkadaşlar bugün Orçun'dayız.
Ben bunu içeri atayım.
Aynen abi, sen onu sağlam bir yere koy.
Ha, şöyle.
Köyündeyiz. Dağ köylerinde.
Bu abu mu şey? Dağda bulduğu enik. Dişi mi erkek mi?
Kurt.
Allah Allah. Ama çok şey bir şey ha.
Çok atik bir şey ya.
Aynen aynen. Şuna, ama sen getirdiğinde abi hayvan ölü gibiydi.
Aynen öyle. Ya şey Emre. Gördün mü? Şimdi ben bazen aşağıda gidiyorum. Köyde benden başka kimse köpek yok. Her taraf köpek. Bir de arka taraf var.
Heh. Hepsi birer tane sahiplense abi senin köpeklerinden. <laughs>
<laughs> Ya sahiplenme vermiyorum zaten. O zaten vermişim.
Ya yok işte yani onlar hepsi bir tanesini beslese zaten hepsinin bu köpekler hepsinin kapısını koruyor.
Yok şimdi bunu. Ha. Şimdi bu küçüğünü şeye verdim.
Senin sayende.
Erzincan Refah Üniversitesi'ne. Memur bir abimiz var, ona verdim. Onu bizim astsubay var, Kobile komutan, ona verdim. Bu ikisini bıraktım.
Şunla
Aze ile Cesur var ikisi. Şu, dişi erkek bıraktım.
Cesur bu değil mi abi?
Ha.
AZ'de bu.
Aze'de o.
Abi bu da hiç şey kurt bozu rengi ha. Diğer şeylerinden diğerlerinden farklı bir yapısı var.
Değil mi? Tamam. Ha. Fena Aynen öyle.
Maşallah bu da çok güzel olmuş abi. Seninkiler yani senin çektiğin videodakinden daha da güzeller canlı.
Başka bir
Şey gözüküyorlar videolarda biraz küçük gözüküyorlar.
Şimdi ha bazı köpekler abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk abim.
Şeye gidelim, az geldiği köpeklerin yanına gidelim.
Evet abi, ben köpekleri çok merak ediyorum.
He şimdi
Hele hele Dino'yla
Ha gidelim, öyle gidelim geliriz.
bu da komutanın köpeği değil mi?
Ha. Ha onu da verdim komutana.
Ama maşallah bu da güzel.
Bu çok iyiymiş ya ya.
Güzel ha. Ha?
Bu kafası daha şey
O da çok güzel.
Şimdi videoda biraz farklı gözüküyor ama yanında abi.
kaba.
Evet video mesela bazılarınınki de videoda çok güzel duruyor. Canlısı bir şeye yaramıyor.
Ha.
Seninkiler de videoda çok böyle iri elli kollu durmuyorlar ama canlı annesine göre çok çok şeyler.
Ha, ama ha, annesi biraz erken doğum yaptı.
Da erkek tabii ki erken yaptığı için gelişimini tamamlayamamış.
Erken kızana geldi. Evet. Ya bu Umut Yıldız hiç sesi soluğu çıkmıyor. Ya derdi ne ya?
Umut mevsim geçişleri yaşıyor abi.
<laughs> Öyle gidelim.
<laughs>
Şeyin. <laughs>
Abi bu aralar insanlar mevsim geçişleri yaşıyorlar.
Sabah sen de ya geç bir şey yaşadın. Ya şey anneleri bu. Şeyden getirdim.
Neydi abi annelerin ismi?
Kırıkkale'den.
Leylo Kırıkkale'den getirdim ha.
Leylo.
Şu bak bak ya onlar yavru var ya içeride.
He he hemen yabancı yavruya tepki göstermeye başladılar.
Biraz işte 8 aylıkken kızana geldi. Erken kızana geldi.
Benim en merak ettiğim Bozo ve Dino.
Ya bunu biraz
Gelin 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 hadi gidelim gelin. Gelin. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi zaten arazide engebeli olduğu için yavrular daima spor halinde. Ve bakımları da arkadaşlar bu zorlu şartlara rağmen çok iyi. Yani Baki abi her Erzincan merkeze gittiği zaman et getiriyor bunlara.
bunlar sana göre değil ya. Sen
Normal çorbalık tavuk alıyor. Şimdi birazdan çekeceğim. Orada kaynatıyor şeyi, tavukları. Yağ katıyor içine.
Baksana.
Arkadaşlar bakın Dino burada.
Güzel
Dino.
mama hazırlıyor, veriyor. Ve bayağı da köpeği kalabalık.
Şöyle biri. Şey.
Abi köpeğin gibi.
Baki abinin.
Oho, bunlar bir tane dana bacağı bulu var.
Yine oğlum bak kim geldi lan?
Dino.
Aha. Ha? Aha.
Şerefsiz.
Şimdi bir tanesi Aziz Gelik'ten, biri soy Emre'ye dayanıyor.
Bozo.
İlker kardeşim hediye etti. Hani Emre'nin köpeği Emre'den aldı.
Evet, ben İlker kardeşimize vermiştim. İlker kardeşimiz de Baki abiye hediye etti.
Arkadaşlar
Evet.
En ilk sahibi de biziz.
Aa Umut.
Geldi oğlum.
Doğru Umut.
Ha?
<laughs> Umut.
Ben enikken aynen arkadaşlar Tunceli'ye verdim.
Tanrı sen ha.
Tunceli'de büyüdü. Ve
Bozo.
Hı?
Oğlum bak bak.
Hı.
Evet işte dumanın yavrusu.
yüzü.
Serkan'a en çok benzeyen de bu sanki.
Oğlum.
Ha.
Ya bunlar boğa farklı Ha, baba.
Aynen fizik olarak çok benziyor. Ve
Lan dur.
Şeye alakalı.
bunun rengi kurt bozu çıktı ama
Hı.
Emre'nin konuşuyor.
aslında genç bir köpek, biliyor musun?
Genç ama çok yaşlı.
Ya he
Abi
Sakinleşti çok çok
ya, yani
dişlerini göstersene.
hareketli bir köpek normalde.
dişleri de kırılmış ha.
Çok da cesur bir köpek aynen babası.
Baksana dişmiş de kalmamış.
Emre'nin
He ya.
Bir tane sağlam var, başka da yok.
şimdi ay sakin. Daha yavru ya.
Abi bunun annesi ufak dişiydi.
Dur oğlum.
He, 60'ı değil mi
Yani normalde şu an ben
Annesine göre,
Aziz he?
bunu kendi yetiştirdiğim, kendi eniğim olmasa
annesine göre kendisi bayağı iyi.
85 falan Aziz
Aynen.
ben bu köpeğe derim 10 yaşında.
85.
8-10 yaşında.
He ya.
Arkadaşlar evet işte bak.
Rengi çok yaşlı gösteriyor.
Yani şu an bu kaç yaşındadır biliyor musun? Bu taş çatlasın 5,5.
He.
Yok o kadar yok.
He, taş çatlasın 5,5 yaşında yani ha. Yok bile dediği gibi.
O çıllığı çok görev yaptı bu.
Ne oğlum? Ya erkekte
Ya işte bir de dediğin gibi şey
Kuzda muzda çok gitti.
yavru sabah dedim ben pelisi
Tunceli'de de bu Umut Girin köydeydi.
Belki koşarken de bir yere.
Murat abideydi. Murat abi de Umut.
çok hareketli abi çok.
Şey İlker.
Daha biliyorsun daha enik yani.
Çok domuza binmişliği var bunun.
Aynen.
Çok, bu bağırsakları bir ara çıkmıştı dışarı.
Mesela abi bak kulak
Değil mi Umut?
Ne oldu?
kopuk.
Yabaniye karşı çok sert bir hayvan zaten.
Ya bunlar
Ya
Emre abi mesela bak bu kulak kopuk senden
Yani
ben Bozo kardeş diyorum, yabancı diyemiyorum.
aldım ya. Götürdüğümün ilk ayında koptu, kopardı. Kurtlarla boğuştu.
vay be.
Yandakiyle birlikte.
uzun zaman da yani bu köpeği verme nedenimiz köpekler kalabalıktı, bu da boğuyordu köpekleri diye artık köylüyle kötü olduk verdik yani.
Çok kaliteli. Ha babası gibi aynı bu aynı bu. Ha. Yapıyor da bir
Doğru.
Bu verilecek bir köpek de değildi.
köpekler. Şimdi soy da öyle değerli, yavruların soyu da aynı şekilde yani.
Abi Dino da güzel büyümüş de Dino'nun bir kuyruk kaldırmaması kötü olmuş ha.
Güzel ha. Evet. Ama daha da düşüyor, kaldırmaya başladı aslında.
Kaldırır ya. Dino.
Aziz, Dino'nun anne baba kimdi?
Dino'nun bir damarında duman var.
Aha.
Bir de bizim köyde bir tane beyaz bir köpeğimiz var.
Evet.
O annesi de zaten şeydi, bendeki kulaklı
Evet, evet.
Kulaklı bir diş.
olan büyük dişi.
Ha, aynen aynen.
Hı hı.
Evet.
Ama şimdiki dişilerin daha kalite. O zamanki de o dişiler biraz daha şey orta
Hı hı, aynen.
Evet.
Ya bunun annesi orta kesim bir dişiydi.
kesimdi. Evet.
Bir de yani bu yani tam birebir hani dumanın kendi şeyinden değil yani. Dumanın da kanı var ama şeyin de kanı var.
Başka bir köpek de çıktı.
Yani başka köpek de atladığı için.
Evet.
Belki de ondandır.
Dumanın öz oğlu orada şey Bozo.
Hı hı, aynen. Ama dumanın öz öz oğlu burada.
Ha.
Tabii bunun da annesi biraz kısaydı ama
Burada.
Baki abi ondan bize biraz bahsedebilir misin?
değil.
Tamam.
Bozo'dan. Yani Bozo senin zaten favori köpeğin, profil resmindeki köpeğin de bu.
Favorim benim. Ha. Ya şimdi ha. Ya şimdi Bozo'yla ilişkimiz farklı Emre. Bozo'yla şimdi dağda olduğumuz zaman korkmuyorum. Beni bırakmıyor. 500 adım gitsin geri döner bakıyor. Geliyor mu gelmiyor mu diye bakıyor.
Sen gelmiyor.
Yani bir de kardeş diyorum ben ona. Bozo kardeş. Ona biraz farklı ilişkimiz var ya.
Bak benim mesela ineğim öldü o kadar üzülmedim. Bunun ayağı sakatlığına daha fazla üzüldüm ben. Hani bununla bir ilişkimiz farklı. Abi kardeş ilişkisi daha doğrusu. Güven veriyor bana. Bir de benim dişim de o şekilde yine. Yani herhangi bir şeyde geri vites yok. Nasıl? Bu tutuyor. Büyüğü tutar.
Aha.
Bu biliyor, dişini arkadan tutuyor. Yani üçüsü birden girdi mi affetmiyor.
Ekip halinde çalışıyorlar.
Ekip he. Ha. Bu yavrular da biraz, ben yavruları sert yetiştiriyorum. Çok
Ya bu biraz seri olduğu için bu yani tutmada güçlü.
güçlü köpek Aziz. Yani bu ha, iş bitiriyor yani, bu fena yani.
Dişiyle birlikte de iş bitiriyorlar abi diğerleri.
Bu biraz farklı işte, bugün biraz rahatsız, ayağına bir şey olmuş.
Allah Allah. Benim de şimdi az önce babam aradı diyor aslanın ayağı şişmiş.
Ha dedi. Ha.
Ben akşam abi yalını falan verdim, hiçbir sıkıntı yoktu. Babam diyor bayağı bir kötü şişmiş. Bu da şöyle arkadaşlar yakından da çekeyim, aynı aslan gibi gözleri var.
Evet.
Ve Baki abi önceden bu ırk köpekler bizim köyde vardı.
Ha, sarı.
Biliyor musunuz?
Ha.
Böyle mor diyorduk biz bunlara. Mor köpek.
Bu
Böyle zaten farklı bir renk yapıları var. Onlar da çok sertlerdi. Bir de çok iyi dövüşüyorlardı. Yani mesela bir ailede vardı onlardan.
bunlar da öyle ya. Bu da öyle. He.
Dişisi de bu renkte, erkeği de bu renkte. Hep böyle bu renk yavrular çıkıyordu.
Şimdi Aziz biliyor bizim videolarımızda işte YouTube'daki videolar bizde benden şimdi bunların babası ben iki tane köpek değiştirdim.
Yapı olarak çok sertlerdi abi.
Bir tane kara kırçıl var ya sana söyledim sana.
Ha gösterdiğin evet.
Ha, bir de topal bir tane vardı büyük. İşte Kangal Anadolu.
Topal yavru da kardeşim ben sana söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Aziz onu bildiği için.
Aren'in oğlu.
Allah Allah.
Aren'in oğlu yani tip olarak da Aren'e benziyordu ama o biraz daha böyle beyazdı.
Ha. Ha.
Ben sana söyleyeyim yani benim tahminim sanki biraz daha ondan tutmuş gibi
He.
Yani
Aynen.
sanki ya.
Ben de öyle tahmin ediyorum kardeşim.
ikisiyle çiftleşince Aziz şimdi gördü.
Hele şu aynı o yani.
Aynı o ha.
Bak şu aynı o.
Ben ilk videolarda var. Çok sürücü bir köpekti. Topal ayağında bir sıkıntı vardı işte.
Şimdi Bozoyla Aren'in o dişisi biraz Anadolu çoban köpeğine yatkın olduğu için Aren'in oğlu da bu tipteydi ama sıfır kuyruktu.
He. Aha.
Yani bunun tipinde sıfır kuyruk
Ha, aynen.
Yo ya enikler
ama rengi tabi biraz daha böyle bunun koyusuydu.
Renkler fena ya.
gel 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 gel.
Ha.
Eniklerin maşallahı var abi. Sen bir de helal olsun.
Ha,
Hani bu dağ koşullarında hepsi kilosu yerinde yani.
ya şey değil ya.
Yani bakımları çok iyi.
Ya sıkıntılı biraz biliyorsunuz be abiniz.
Ya abi aynen biz gelene kadar bata çıka çamur.
Bazen bize nasıl geldiniz?
Ha yani kolay değil.
Umut iterek getirdi aslında, şu kalıba baksana ya. Ha?
Abi eğer gidişte bir yerde kalırsak Umut kardeşimizi tekrar.
Bak abi gerçekten yani çok uzak bir yer ya.
Gördün değil mi nasıl bir yer?
Ben yakın olacağını düşündüm ama uzak.
<laughs> Uzak bir de dağlık.
Ben bizim Tunceli'ye diyorum da bizim buradan beter.
<laughs>
Baki abi burası son köy mü? Buradan o tarafa da köy var mı?
Azizler köyü var şura.
Yani o yol gidiyor mu böyle?
<laughs> Dağdan gidiyor ha.
He, dağdan gidiyor.
Yürüye yani o
Arabayla ha, dağdan gidiyor.
araba yolu var.
Var var biraz sakat ama.
Vay be. Buradan. He yani
Ha. Buradan tarafı Şiran'a geçiyor zaten Aziz. Emre. Azizlerin köyü işte yaylalar. Bizim arkada yaylalar aynı şekilde.
çok güzel abi. Bir taraf Erzincan'ın, bir taraf Gümüşhane'nin şeyleri, yaylaları.
Ha. Ha. Ya, aynen.
Bozok hakkında da abi son kez biraz yorumlarını alalım. Ondan sonra aynen.
Bozok zaten sizden gelme ilk yerden sizde. Bozok şey hep canlı hedef ölü hedef bir şey gösterme.
Muhabbetimizi yapalım.
Burada Bozo bir Aziz abinin eline geçmedi.
<laughs>
<laughs>
Herkes Girdi yani.
<laughs>
Ha, Umut da siz de hepiniz. Ya bozu hedef görmesin ya. Yani ölü de diri de fark etmiyor. Ama eniştem kaç defa şahit olmuş.
Tam bir Terminator abi.
Termide hep de enişteme denk gelmişti.
Ha bir de ya dediğin gibi şimdi alışması lazım.
<laughs>
Ona rağmen yine de köpeklerden ufak böyle bir şey görüyorum biniyor.
Ha.
Bozoyla da ilk başta liderlik mücadelesi verdiler.
Ha bozoyla da birbirine. Ha birbirine.
Bunun bildiğim kadarıyla dişleri de galiba sağlam değil, değil mi?
Hep kırık kırık ya. Rahat durmuyor ki Aziz.
Ha biraz rahat durmuyor ha.
Yani ya bunun annesi erkek köpekleri boğuyordu abi. Yani bu yine bu kadar, bu çok sakin.
Ne?
Ben sana diyeyim.
Ne?
Babası da benim Şerkan zaten.
Ha, Atan kardeşi Şerkan'ın ha.
Yani şu, evet Atahan benim meşhur o şeye Makedonya'ya satılan Kosova'ya, Kosova'dan da şu an bildiğim kadarıyla Makedonya'ya satılmış.
Ha. Evet.
Onun öz kardeşi arkadaşlar, anneden farklı. Babaları Şerkan. Zaten şöyle eşkalleri aynı.
Oğlum şey ya işte hedef görmesin yani, bu domuz olsun, kurt olsun, köpek olsun, başka bir şey olsun.
Ve abi
Sadece ha, yani mesela şey olsun biliyor yani. Bir de ben birine bunu anlattım, dedi ki bu böyle bir köpek. İşte bizim Sabri abi o iş yapmadı. Karşı karşıya geldi, tamam mı? Tuttuğu gibi attı altına, adam şok oldu, dedi ben 50 senedir buradayım. Değil mi işte? 50 senedir ben buradayım dedi. Bir sürü köpek geldi, ben bunu böyle bir köpek görmedim. Hiç havlama yok, hırlama yok, gidiyor belinden tuttuğu gibi indiriyor aşağı yani. Bu yaban hayvana da şeye de farklı.
ama insanlara bir şey yapmıyor değil mi?
Güzel bir ekip. Ya. Yok, insanlara hiçbiri bir şey yapmıyor.
Ahlağı temiz yani.
Ha, adam hiçbiri değil ya.
Yo yo abi, karakteri zaten güzel köpeğin.
Ya şimdi köy yerindeyiz ya. Şimdi genelde de serbest, bugün böyle bağladık. Şimdi evler şimdi şu anda boş. Şimdi bir ay sonra bunlar hepsi dolacak. Adamcıl oldu mu şey yapamıyorsun.
Başı tabii iş açar.
Çoluk çocuk oluyor yazın geliyorlar falan.
Sonra iş açar.
Ha.
Yerinde çok güzel. Bak abi yani köpekler için ne derler?
Aynen.
Korunaklı, rüzgar şey.
Ha, aynen.
Burada arkadaşlar çok da güzel bir köy çatısı var. Baki abi burayı çok güzel uydurmuş. Yani kışın yağmurda çamurda da altına girer yatar.
Ha, ha.
Zaten yazın salar mala büyükbaş büyükbaş hayvanları var Baki abinin.
Ha, hayvanlara gidiyor zaten yazın. Ha. Ha, onlara gidiyorlar.
Orada daha da güzel içerikler yaratacaktır arkadaşlar.
Ha, aynen orada. Ha.
Baki abinin de Çobanın Doğadaki Sesi diye bir kanalı var arkadaşlar. Hani ben de Baki abi de olmayıp da bende olanlar Baki abiyi ziyaret edebilirler oradan.
Teşekkürler, sağ olun. Size hoş geldiniz tekrardan. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Son olarak arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı?
O diyorsun çok sessiz ya.
<laughs> Ya.
Ben şu anda dağa taşa bakıyorum abi.
Ya ben gece var ya. <laughs> Şaşırmış nereye geldim ben. Ha? O Tunceli mi burası mı?
Bizim oralar başka güzel abi.
Ha.
Gerçekten burası. Tabii siz buraya daha alışmışsınız ama bizim oranın coğrafyası çok farklı.
Ha. Ya şimdi sen burayı şimdi şey farklı gördüğün için bizim.
Bir de şey yani bitki olsun, ağaç her yönden de Daha popülasyonu yüksek buraya göre. Burada mesela ot falan yok baksana.
Ama şimdi Umut, şu an
Sen ya
Demek ki benim kardeşimiz yukarıda.
tabii ki kış mevsimi, baharın buralar da yemyeşil olur ama tabii ki bence de yani yo
Ya orası öyle de şimdi bizim buranın doğa biraz daha
yok,
orası evet.
zengin yani buraya.
Türkiye'nin doğası biraz farklı, daha farklı.
Aynen abi, orası yani benim için de.
Ama Aziz bizi burayı daha iyi biliyor. Yaylaları falan çok iyi bildiği için o yüzden şu tepenin arkadan yemyeşil sular ortadan geçiyor.
Bir gün Umut kardeşimiz de o yaylalara götürdü.
Arkadaşlar Baki abinin ahırı yani değişik bir inşaat yapısı var. Şöyle komple taştan.
Üstü var ya tam böyle köy kahvesi olacak yer ha.
Baki abi diyor ki 150 yıllık bu bir ahır ve üstü de şöyle ağaçlarla arasına da çamur sıkıştırılarak yapmışlar. Şöyle içini de size çekeyim.
<laughs> Pablo, onun adı Pablo. Sen köpeğin. Escobar'dı sen Escobar içeride.
Baki abi bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkürler ama.
Gel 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 Koru.
Arkadaşlar Baki abinin kırmızı alaca simental danaları.
He.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Abi işte
Baki abi ahırın da abi dikkatimi çekti yani.
150 yıllık ya.
He ya, yani tarih kokuyor bildiğin ve şu tomruklar
Çok çok güzel ya gerçekten.
Bak şunun uzunluğuna bak, öküz arabalarıyla bunlar getirilmiş.
kaç belli.
Kan
Vah.
Emre görüyor musun hiç ahırda
arabalar var ya. Çoroş dediğimiz bir yöntem.
He ya, kitap gibi ve hiç çürüme yok şu ağacın dediği gibi.
oynama bile yok ha. Bir de yani burada 2-3 metre de kar yağar.
Abi bu ne ağacı acaba ya?
Ha. Bu yabani kavak.
Ama bu
Bunlar şey Emre, getirme yöntemleri mesela 4-5 öküzün çoroş dediğimiz boyundurukları takarlardı. 4-5 öküzü birden sıra sıra dizerlerdi böyle. O şekilde çekip getirirlerdi.
vay be.
Bunun getirildiği yer de en az 15 kilometre bir yer, ormandan çıkarmışlar.
O zamanki o zorluklar, zor koşullarda vallahi abi helal olsun ya.
Ya ben evleri görüyorum, şöyle kayalar var. Diyorum ki bu insanlar bunlar nasıl getirip koymuşlar.
Doğru.
Eski insanlarda bir çalışma özverisi varmış. Güç.
Şimdi Emre Baki abi de zaten sonradan köye yerleşmiş.
Vallahi öyle abi ya.
Aynen aynen.
Batı'daymış normalde.
Tabii batıda aynen.
Peki nasıl yani köy yaşantısı nasıl abi?
Ben
Sonuçta sen metropol gördün, şehirden geldin.
abi asıl nereden geldim? Ben Viyana'dan geldim asıl. Ama bir söyledim mi bilmiyorum,
Viyana'dan.
Ha. Yo ben biliyorum da şu an videoya yeni çekiyoruz, ben biliyorum tabii.
Emre biliyordu. Ha. Ben hiç söylemiyorum mesela, bana sordukları zaman diyorum bu coğrafyada doğdum, bu coğrafyada öleceğim.
Tabii.
Fazla katmak da istemiyorum. Üniversiteye gittim burada 3-5 sene. Son sene, ikinci senesinde falan bıraktım psikoloji bölümü. Biraz farklı.
<laughs>
Orayı icazet veriyoruz Viyana Üniversitesi'nde. Şey yapıyorum. Ondan sonra işte annemin Alzheimer hastası olmasından sonra işte İstanbul'a geldim. Orada kaldım Bodrum'da falan. Bir yaşamı değiştirdik tabii. Annem de Alzheimer hastası olduktan sonra
Helal olsun abi.
Çok geçmiş olsun abi.
her videolarımızı görüyorsun hani Facebook'ta ona bakıyorum.
Geçmiş olsun abi. Ben izliyorum aynen abi.
Sağ olsun eniştem, ablam da burada olduğu için biraz daha rahattım.
Peki Baki abi nasıl yani köy yaşantısı, hayvanlar? Sonuçta sen hayvan hiç beslememişsin.
Ya hayatımda ben burada doğdum tamam da 4-5 sene 5 yaşında falan gittim.
Yani çocukken çıkmışsın evet.
Daha hiç, önce daha hiç gelmedim ama mesela İstanbul, Kartaş'ta lise dönemleri şu bu. Bundan sonra da yurt dışı üniversite dönemi.
Ne bileyim yani bir genimizde var herhalde. Şimdi bu atalarımızın, babalarımızın burada çıktığı bir coğrafya. Yani babamız burada reçberlik yapıyordu. Hani yani normal fakir ailelerin çocuklarıyız biz de.
Doğru.
Çıktığımız yere buralar işte. Bazen bana soruyorlar, diyorum ki ha, huzurum var bak bir şey söyleyeyim sana.
Ama mutluluk var abi. Emin ol ki yani
Kafam rahat. İnan ki kafam rahat. Yani her şey hayvanın ineğin değil. Ben bu dağlara çıktığım zaman kendimi özgür hissediyorum. Özgürleşiyorum ya gerçekten.
doğru. Bir de şehirlere göre yani hayvanlarla uğraşmak, hayvanlara gönül vermek, sevmek gerçekten çok güzel bir şey.
Ha.
Yani ben de bunu mesela ben şu anda Erzincan merkezdeyim. Köyüm ben de Pülümür'den, Tunceli'den çıktım.
Ha.
Geldim mesela ben bile özlüyorum köyü zaman zaman.
Ya.
Yani gerçekten çok güzel bir yaşam abi.
Bir de şey işte insanlar bölge bölge 36-37 tane köy var. Sonra geldim ama insanlar benimsedi, bir Anadolu'nun kayıp dağ köyleri çekimleri yapmaya başladık. Köyleri tanıttık. Buradaki sorunları yansıtmaya çalıştık. Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan. YouTube amacımız aslında böyle böyle başladık. Hani diyorduk ki orada uzakta bir köy var.
Evet, işte o köy benim.
Ama gerçekten o işte orada uzakta bir köy.
Doğru.
Hani videolarımızda insanlar buranın çilelerini gördü, zorluklarını gördü, işte göç sebeplerini gördü.
Evet.
Siz nasıl geldiniz? O da daha havalar açık.
Evet.
Kışın ben nasıl da zor.
Çok zorlu gerçekten abi. Yani biz kendi köy yollarımıza mesela ben diyordum ki zorlu ama burayı gördükten sonra hem zorlu bir de ulaşım çok sıkıntı.
He. Çok sıkıntı.
Şehir merkezine de uzak bir yerdeyiz.
Şehre çok uzak, evet.
Yani abi hasta olur şey olur yani çok çok sıkıntı kışın burada.
İşte çok zorluk çekiyoruz bu konuda. Ha, kışın biraz sıkıntı.
Vallahi helal olsun Baki abi. Baki abinin de YouTube kanalı var arkadaşlar.
Ha.
Yani o da bizim gibi. Daha doğrusu biz biraz daha köpekleri çekiyoruz.
Ha.
O daha doğal yaşamı çekiyor. Köyleri, hayvanları.
Evet, bölüm bölüm köylerin işte mesela işte 8 bölüm çektim belgesel gibi Anadolu'nun dağ köyleri, en son Kızılderili köyüne çektim.
Evet.
Bizim burası şeyi bir mozaik işte. Bütün nasyonaller var yani işte Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü ve yüzyıllardır kardeşçe yaşamış bir toplum ve kivrelikte ben genelde kivre diyorum mesela.
Çok güzel bir şey. Evet. Evet.
Çok güzel bir şey abi. Yani insan insan olsun aynen.
Ha, ondan söylüyorum saygıdan yani herkese bu şekilde hiçbir sorun yaşanmamış kardeşçe barış yani ne bileyim kardeşçe yaşamın bir örneği aslında Orçul bölgesi. Bütün kesimlere hitap eden işte Karadeniz'den gelmişler, ne bileyim buradan gelmişler, buradan gelmişler. Herkesin birbirine saygı duyduğu bir yer.
Çok güzel abi. Tüm dünyaya örnek olacak davranışlar.
Ha, bu da ha, gerçekten ha, ha.
Ve sen abi diyorsun ki ben mutluluğu köyde buldum. Değil mi?
Ya gerçek mutlu, huzurluyum ya.
Orada mesela evet ekonomikmen biraz daha belki daha iyi şartların iyi olabilir.
Tabii ki de burada ben zorlanıyoruz burada.
Daha lüks yaşayabilirsin.
Evet.
Şimdi mesela abi Emre belki fazla benim kadar hayvandan anlamaz.
Ama
Yani bu kadar zorlu şartlarda bu hayvanlar gene kilosu her şeyi yerinde yani.
İşte biraz evet.
ve simental ırkı abi yani bunlar normalde evet çok güzel.
Melezlemeler.
Yani bunların tam kanı zaten bu dağ bölgesinde daha şey olurdu.
Melezlemeler. Tam kan var burada.
Var aslında dediğin gibi abi içinde iyileri de var.
Evet. Emre.
Geliyorum abi.
Şey Umut.
Gerçekten
Ama abi yani
Kapkanlar burada var birkaç tane ama var malım.
orada da var. Onları da çekelim.
aslında bu bölgeye abi melezi daha iyi gider biliyor musun?
Ha. Ha, öbür kapıdan normalden giriyoruz da. Öbür kapıdan bak.
Maşallah abi bereketli olsun aynen.
Ha.
Yo içeride de var. Bir iki tane kolik vardı.
Ha. Ha.
Onlar da yani kanatlı daha sağlam.
Ha.
Arkadaşlar bu ahır da çok ilgi çekici.
Burası ev.
Allah Allah
Eski
Bak gel.
önceden
ev mi?
Eski ev mesela gel.
evmiş he.
Bak.
Arkadaşlar burası da eski evmiş.
Ha.
Daha önceden sonradan ahıra çevirmişler.
Yani eski ev 250 sene bizim burada bölgede 500 yıllık bir arş. Bak görüyor musun?
Zaten burada eski ekmek yapılan yer, tandır
Aha. Aha.
diye tabir ettiğimiz.
Abi Ermeniler falan yaşamış mı burada?
Tabii eski Ermeni ve Ezidilerin olduğu bir yer. Rumların oluşturduğu.
Şöyle arkadaşlar şurada da bir ocak var.
Hani
Baki abi bizim yan böyle bir dağ köyünde böyle bir ocak vardı.
ha.
Bayağı bir eski.
Hazine mi?
O ev, evet hazine çıktı. Yani o yüzden sana da bir uyarısını yapayım.
Şimdi benim de
Bir de şöyle bir şey var yani şimdi
Tam o ocağın altında <laughs> hazine
<laughs>
bu eski
çıkabilir.
ben
ahır olmasına rağmen hiç oynamamış. Yani bunun belki de yıllarca üstüne 3-4 metre kar yağmış ağaçlar mesela hiç oynama, yamulma hiçbir şey yok.
ağaçlara baksana. Yani bir 250 yıllık bir tarih var buranın.
Vay be. Ya hem abi hem ağaçlar tek parça çok uzun hem de yani özellikle şunlar mesela hala ilk günkü gibi duruyorlar yani
Hani bu camları sonradan. Ha. Ha.
Vallahi çok güzel Baki abi.
şey mesela normal bu köydeki ağaçlar olsa şimdiye çürürdü biliyor musun Baki abi?
Aynen aynen. Ya bak. Aha. Eliklere bak eliklere.
Köpekler zaten tam ya.
<laughs> Ha. Görüyor yavruları.
Abi yavrular bitirim ya. Vallahi tam şey Umut'un dediği gibi zibidi, tam diyor Zibidi Gonzales he. <laughs>
Bak bak görüyor yavruları bak. Buradan şey görmüş bu komşular.
Abi çok güzel yani şurası da bahçe herhalde, biçiliyor mu abi burası?
Ha. Ha. Ne diyorsun ya?
Şöyle arkadaşlar karşıda da yine taş bir yapı var. Hani bayağı bir taş yapı var burada eskinin. Ama gerçekten yani insan böyle yerleri gördüğünde geçmişe gidiyor. Tabii ki bizim yaşımız 34-35 civarında ama anlatıyorlar eskiler, dinliyoruz. Böyle bu evleri, bu yapıları gördüğümüzde de <laughs> Aziz kardeşimiz de burada. Ve köy çeşmesi mesela birçok Anadolu'nun köyündeki köy çeşmelerini kapattılar arkadaşlar. Burada hala şırıl şırıl akıyor ve Refahiye bölgesi de su olarak da bol bir bölge, yani suyu bol. Arkadaşlar bugün de size buraları göstermek istedim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın.